Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle videomda değişik bir oyun videosu çekiyorum. Anti Stress diye bir oyun. Saçma ismi güzel arkadaşlar. Burada rahatlatıcı şeyler var. İlk olarak şundan başlayalım. Bu kötü arkadaşlar. Bakın böyle. Biraz sesini de açayım. Arkadaşlar böyle rahatlatıcı şey istiyorsanız bakın arkadaşlar böyle. Bundan çıkayım, bu eğlenceli değil. Bu da böyle. Win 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 win. Çok güzel arkadaşlar. Bundan da çıkalım. Burada yaprak falan var. Yaprağa gidelim. Al. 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 Bu oyun çok güzel arkadaşlar. Stresinizi azaltmıyor ama yani fena değildir. Ama rahatlatıyor biraz. Çıkalım. Bunda bu yani böyle kısacası. Çıkalım bundan da. Burada damla var. Bu güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir şeyler yapıyorsunuz. Böyle bir şeyler yapalım. Tamam. Burada kalem var. Burada kalemle bir şey çizelim. Şimdi çiziyorum. Evet arkadaşlar, şimdi çiziyorum bir şey. Evet arkadaşlar, tahtadaki şeyi yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ne olur yapın. Yani iyi olur. Çok az abone sayımız var. Buradan bambu var. Gördüğünüz gibi burada bambu falan var. Bambu da fena değil. Şimdi buna geçelim. Yok arkadaşlar, bu hiçbir şey değil ya. Şimdi buna geçtik arkadaşlar. Evet, böyle de böyle yaparak şeyleri de yapabiliyorsunuz. Şimdi burada şey temizleme var. House Flipper aklıma geldi. Ama onun sesine hiç benzemiyor ya. Ningin ningin. Çok güzel. Böyle bakın, buharlaşıyorsunuz ve asla yapamıyorsunuz. Şimdi hemen diğerine geçelim. Bu saçma bir şey. Çalışmıyor. Ben yanlışlıkla girdim. Bu güzel.
Tamam. Bu çok iyi değil. Şimdi burada boyama var. Ama ben bunu yapmayacağım. Kafadan yapayım. Hey, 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 hey. Güzel oldu, evet. Şimdi çıktık buradan. Burada bir şey var. Adam elinde şey tutuyor ama hiç de şey yapmıyor yani, size bir şey yapmıyor. Burada bunu ben hiç anlamadım. Böyle birleşiyorlar bazen. Şimdi böyle koyduk. Evet, gördüğünüz gibi birleşti. Bu da güzel arkadaşlar. Burada stres çarkı var. Çevirelim. Böyle çok güzel oluyor arkadaşlar. Stres çarkı çevirebiliyorsunuz buradan da. Bundan da çıkalım. Burada var ama bu hiç eğlenceli değil. Ama ses çıkarıyor, güzel. Bu ne lan? Çok güzel. Şu bardağa girmeyelim, o sıkıcı ya. Yem bırakalım. Alın. Buradan balıklara yem verelim. Balıklar buradan dokununca gidiyor. Neyse. Şimdi burada dart atacağız. 3'e gitti. Ortaya ben bir kere atmıştım arkadaşlar. Şunda. Çüş çüş. 1'e gitti. Bir de birden çıktı. Şuna girelim. Çok güzel arkadaşlar. İnek çanı gibi. Şimdi buradan da çıkalım. Bu çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle paket kargo çıkan şeylerde böyle şeyler geliyor. Ben bunu bir sıkıyorum. Çok güzel patlıyor arkadaşlar. Patladı. Çok güzel. Hem çok patlayınca çok güzel oluyor. Ben bunu bilmiyorum. Ben bunu yapmıştım arkadaşlar. Bu çok iyi değil. Bunu yapmayayım. Bu saçma. Neyse, bunu yapmayayım. Bu güzel. Şimdi yapayım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi şarkı güzeldi. Evet, bu güzel. Keşke başka şey olsaydı ya. Bu ne? Bu ne ya? Ona aynısını mı bulacağız biz ya? Ha, bulduk. Neyse ya. Bu güzel arkadaşlar. Bakın her dokunduğunuzda renk değiştiriyor. Rahatlatıcı. Oğlum bu ne lan? Bu güzel, güzelmiş arkadaşlar.
Güzel. Şimdi buradan şey yapacağız. Bu çok güzel. İlk önce biraz küçültelim. Tabak yaptık. Güzel bir tabak oldu arkadaşlar. Böyle yaptık. Şimdi böyle güzel oldu. Her zaman böyle küçük şeyler oluyor. Yani onlar gibi oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bence ben bunu kullanırım ya. Güzel oldu. Böyle yapınca cidden güzel oldu. Fermuar çekelim. Çok güzel arkadaşlar bu. Bunu ben biliyorum ben. Hepsini yapalım. Şunları bir tekrar çevirelim. Bu ne lan? Blok sesi saçmaymış. Burada kalem açıyoruz. Açalım açalım. Tamam, bunu da bitirdik. Başka bu var. Bu da güzel. Arkadaşlar ben bunu hiç oynamamıştım. Lan hayır. Lan. Vur vur vur. Bunun adını unuttum ya ben. Tamam. Lan lan. Tamam. Bu ne lan? Havuç kesme çok güzel. Çok güzel kesiliyor. Bunu da göstereyim. Bakın. Çok güzel. Bunun aynısı var ama o biraz farklı. O çok yavaş yapıyor. Şimdi bunu da bitirelim. Bu ne? He, bu güzel. Harf gibi görünüyor arkadaşlar. Çok güzel görünüm sağlıyor. Şimdi bir şey çiziyorum. Yine abone yazdık arkadaşlar oraya. Hani olursanız çok sevinirim. Evet, bu da güzel. Ama güzel düşünülmüş arkadaşlar yani. Bunları kimin aklına gelirdi yani. Tekrar da çevirebiliyorsunuz bir de. Güzelmiş. Taş. Bu ne ben bilmiyorum. Bu saçma bir şey ya. Ha arkadaşlar. Neyse. Şimdi burada bir şey var. Ya bu ne ya? Çok saçma. Bence bu çok saçmaydı. Buna geçelim.
Şöyle yapalım. Evet, bıraktık. Oldu. Neyse. Şimdi gene böyle yapıyorsunuz. Alttan bastırarak direkt yapıyorsunuz. Öyle daha iyi oluyor. Bu ne ya? Aa, ben bunu bilmiyorum. Bu ne lan? Kırılıyor. Kırıldı. Böyle bir şeyler koyalım. Güzel oldu, evet. Şimdi bilardo diye bilardo var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu herkes sever yani. Birçok kişi sever. Ben de çok seviyorum. Şimdi bilardoya geldik arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Şöyle vurayım. İlk başta çok az giriyor ama sonra bayağı girdiriyorum. Ama bu değil. Yani bu an değil. Tamam. Neyse, bundan çıkayım. Oo arkadaşlar, çok güzel şarkı yapılıyormuş. Bu ne lan? Nefes tutacağız herhalde bunda. Bilmiyorum ben arkadaşlar. Ya neyse, çıkayım ben bundan ya. Bu ne? Ah arkadaşlar, yapacağım, çok güzel bu. Böyle şey yapıyorsunuz. Ses çok saçma ama arkadaşlar. Son bunu da yapalım. Ben bunları biliyorum ama sevmiyorum tam. Renk değiştirme. Oha, bu ne lan? Böyle oluyor muydu, ben bilmiyordum. Şimdi buna geçelim. Neyse arkadaşlar, bundan da çıkalım. Bu güzel arkadaşlar. Bunu da yapalım, sonra ben videoyu bitireyim. Şunu hemen şey yapalım. Hemen yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu arada bu videoya 10 like gelirse bunun devamını getireceğim. Kalanını çekeceğim arkadaşlar sizlerle. Oyun rahatlatıcı. Neyse, bundan da çıkalım. Şu kalemde kaldık. Bu kalemde kaldık işte arkadaşlar. Neyse, ben burada videoyu bitireyim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.